Um, forum donanımdan bir arkadaş makine çeviri yapmış. Yani çok mükemmel bir yama değil. Onu söyleyeyim. Ama en azından oyunu anlamamıza yarayacak. O açıdan iyi olacağını düşünüyorum. Buradan indirebilirsiniz Steam ya da artık başka ne varsa. Evet, Gamepad'le oynayacağım. Daha önce denemedim oyunu ama bakalım, umarım e, alışması zor olmayacaktır.
Few tales are told of Hades, whose very name inspires fear and penitence, reminding us of the inevitable fate which we all share.
Evet.
I, however, mean to tell you such a tale. Listen carefully.
Listen carefully.
Goodbye, Father.
E, hikayemiz e, Hades'in Hades'in oğlunun Tartarus'tan kaçma e, hikayesini ele alıyor oyun.
To hell with this place.
Biz de onu canlandırıyoruz. Voyager selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam dostum, hoş geldin yayına. Evet, tuşlara şöyle bir alışayım. Bu herhalde şöyle bir atak. Aa, güzel. Bu da hızlı. Başka bir tuş yok. Güzel. Tamam, neyse.
Shoo. Whoops.
Ops. İlerlemek. Dediğim gibi arkadaş makine çeviri yapmış. Elinden geldiğince düzeltmeye falan çalışmış ama tabii ki hani genel olarak makine çeviri, makine çeviri dediğim translate ile çevrilmiş oyun. Ee, bu sebeple de bazı yerler biraz anlam düşüklüğü, cümle yapısında değişik değişik haller falan olabilir. Ama en azından
I'm leaving. Try and stop me.
şey olacaktır. Ne derler ona? E, biraz anlamış olacağız hikayeyi en azından. Gelin bakalım. Çao.
Herhalde buralar tutorial'lar.
There she is. It's got to be her. Then here goes nothing. <clears throat> In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
Olympus adına bu mesajı kabul ediyorum.
Hail, noble cousin. Now, let's get you from that miserable place. I'll see that all of us upon Olympus do our part, beginning here with me.
Vay Athena ha. Zeka tanrıçası, bilgelik tanrıçası da diyebiliriz kendisine. Ee, oyunda şu an Yunan mitolojisi üzerinden olduğu için benim de uzmanlık alanımdır. Ee, övünmek gibi olmasın. Bazı şeylere bakalım. Farklı bir bakış açısı illa sunuyordur ama kendi bilgilerimle de bunları pekiştireceğim. Dediğim gibi Athena zeka tanrıçası da derler. Bilgelik tanrıçası olarak burada addedilmiş. Olympus'taki evimizin burada benimle başlayak üzerime düşeni yaptığını göreceğim. Bize yardım edecek şimdi e, diğer tanrılar. O, bu Tartarus'tan kaçmamız için. Yani bizim yerimizin aslında Olimpos olduğunu düşünüyorlar. Saldırı, güçlendirme, saptırma. İleri fırlat, fırlama hasar verir, saptırma olabilir diyor. Şu an gücümüzü arttıralım en iyisi.
I know you can't hear me all the way where you are, goddess, but thank you.
En iyisi buymuş gibi gözüküyor. Evet. Şöyle küçük bir ayara bakacağım. Kimler seyrediyor? Neler yapıyoruz? Evet, beş kişiyiz şu an. İlerledikçe bize farklı yollar da sunacak galiba oyun.
Don't get in my way.
Ama şu an sadece... Uuu, nereye gitti benim şey? Ha, buradan atlayabiliyorum, güzel. Ve vuruş gücüm de bayağı artmış. İyi oldu.
Come.
Gel, gel. Dev misin, nesin? Küçük bir iki bok. Oo, altta tuzaklar var.
Enough.
Kazanç. Bu acaba geliştirmek için falan mı işimize yarayacak? Bakalım.
Each exit has its own reward.
Her çıkışın kendi ödülü varmış. Ama neler kazanacağımı da söylesen iyi olmuş. Neyse şunu seçeyim. Yani geri dönüp başka yolları da tercih edebiliyorumdur. Oo. Darbe falan mı yedim?
You're nothing.
Oo, bayağı kötü. Bayağı darbe aldım.
A palm of power. The power of Olympus.
Aa, şu anki seviyemi, aa evet. Silah seviyemi, vuruş seviyemi arttırıyormuş. Demek ki bu kapıdan geçtiğimiz zaman bize e, buff verecek, buff verecek.
I'm hurt. Can't heal myself, but I can fight.
Kendimi iyileştiremiyorum ama savaşabiliyorum. Büyük ihtimalle bol bol öleceğiz. Zaten Tartarus'ta olduğumuz için şu an. Tartarus yani Hades'in e, ikametgahı cehennem diyebiliriz tabii ki. Ama Yunan mitolojisinde ismi Tartarus olarak geçiyor. Evet, burada bir anahtar var. Burada da bir kristal var. Demin o kristalden güç şeyi almıştık. Neyse şu anahtara bakalım neymiş. Hepsini yavaş yavaş öğreneceğiz.
Louts!
Uuu. Şişko tiplere bak ya. Herhalde gücümü yenileyen güçlerim de olacak diye düşünüyorum ama.
A chthonic key. Wonder where I can use this.
Bir Ben de merak ediyorum. Nerede kullanacağım acaba? Göreceğiz. Şurada bir kapı, burada bir kapı. Ama kapıların ne işe yaradığını da söyleseymiş, demek ki her şeyi deneye deneye öğreneceğiz. Bakalım bu neymiş? Come here.
They absorbed my blow.
Oo, içimden geçti. Öleceğim galiba.
İlk ölünce ne olduğunu da görmüş olacağız bu sefer bu vesileyle.
Ah, damn it.
Evet, Steam'den
I'm home.
Hades'in evi.
<clears throat> Yes, carry on, everyone.
Ha, buradan başlamamıştık tabii, evet.
Don't mind me.
Welcome to the House of Hades, where... Wait, I know you.
Hipnos.
Guess that means you died out there, huh? Well, don't be sad, though. Pretty much everybody dies sometime.
<laughs> Herkes bazen ölür, evet.
Some of us more than others.
Back already? Stupid boy. I told you nobody gets out of here, whether alive or dead.
Vay, Hades.
So how was your wanton ransacking of my domain?
Evet, burayı biraz kötü çevirmiş.
Greetings, Father. My ransacking was a delight, thank you for asking. So I'll just be on my way again.
Be on your way indeed. What do I care? You shall never reach the surface.
Umurumda değil diyor aslında burada da.
Go, see for yourself.
Ne umurumda diye çevirmiş. Git kendin gör. Evet, kendimiz deneyimleyelim.
Infernal watchdog Cerberus regards the underworld prince with mixed emotions, from purest joy to deepest melancholy.
Cerberus, bu da cehennemin bekçi köpeğidir normalde Yunan mitolojisinde. Üç başlı köpektir bu arkadaş. O da biraz değişik. Sevimli yapmışlar aslında bence yani. Genelde böyle
You watch over things for me, won't you, boy? You know I'd take you if I could.
şeydir, böyle korkutucu falan şey yapılır. Resmedilir genelde. Elimden gelse seni alırdım. Ne yapacaksın lan bu ana? L T.
There's a good boy.
Ha.
I'm sorry he disturbed you, Cerberus.
<laughs> Ne güzel. Evcil hayvan diye dolaştırıyormuşum bunu burada. Yani şurada da bir tip var.
You have come home. Do not despair, child. Such setbacks are inevitable and may be overcome with effort and with time.
Gece enkarnasyonu mu?
You made contact with the goddess Athena. She shall be true to her word.
Ha, evet.
I believe it, Nyx. I'm grateful that you put us into contact. I know you took a considerable risk in reaching out.
Hmm, bize yardım etmiş Nyx.
The risk is not to me. I expected the Olympians would involve themselves in this eventually.
Olimp Olimpiyatçıların ne lan? Olimposluların, Olimposluların.
Reveal to them no more than they already know.
Böyle aksaklıklarla karşılaşacağız tabii ki.
Are we understood?
Yes, we are.
Then go.
Evet, şu taraflara da bakalım neler var.
You've returned.
Heh, burada da biri varmış.
Good to see you, lad, despite the circumstances. Remember your training out there. The pain of death is but another obstacle.
Aşil mi yoksa bu? Büyük ihtimalle orada yıldız çıkmış ama. Unutulmuş kahraman. Koşullara rağmen seni görmek güzel. Dışarıdaki eğitimimizi hatırlayın. Ölümün acısı bir başka engel.
And fear is for the weak. Take care, Achilles.
Evet, Aşil'miş. E, onu direkt Türkçe'ye çevirmiş. Yuh. Bari isimleri direkt Türkçe'ye çevirmeseydin.
The House of Hades, that dark and lavishly appointed lair of the underworld's king, is home.
You know I can hear you, old man.
Hmm. Kim konuşuyor ki? Bu ne?
If I sit down, I won't want to get back up.
Rahatım.
Father's chambers, always locked.
Kilitli. Demek ki buradan bir...
Stay out of there.
Hadi lan. Hain baba. Beni burada kilitli tutamazsın.
Don't think I'm welcome in there.
You know your father's rules.
Oh, really?
I do not think so, boy.
Burada silahlarımı da kullanamıyorum demek ki. O zaman buradan devam edeceğiz.
Hey, room, I'm back.
Güçlenmek için aynayı kullan.
Night and darkness guide me.
Evet, Abdullah iki bin yüz yetmiş üçten bir takip geldi. Çok çok teşekkürler. Desteğin için çok teşekkür ederim Abdullah. Evet, burada e, şeyleri göreceğiz. Büyük ihtimalle. Hani bildiğimden değil de. Gerçi oyunun bazı yerlerini e, yayıncılardan falan görmüştüm. Burada gelişimimizi falan göreceğiz büyük ihtimalle. Şu an seçilebilir hiçbir şey yok gibi. Ha tamam. Yeteneklerin kilidini açın. Bir tane bizde anahtar, bir tane anahtar almıştık. Anahtarlarla yeteneğin kilidini açacağız. Şu an hiçbir şey açamıyorum. Merhaba. E, oyun izlenimin ne almaya değer mi? Valla ben de yeni başladım Abdullah ama e, yayının başında da söylemiştim. Şimdi Yunan mitolojisi üzerine bir oyun olduğu için benim de uzmanlık alanımdır. Yani okulda onu okumuştum. Turizm rehberliği okudum ben. E, mitolojiyi çok severim. Yunan mitolojisi de uzmanlık alanım olduğu için ve çok sevdiğim için ben aslında pek düşünmeden aldım diyebilirim. Ama övgüler çok iyi yöndeydi. Yani e, oynayan kim oldu, kim gördüysem bayağı övdüğü için e, çok da düşünmedim açıkçası. Şu ana kadar izlenimim çok iyi. Güzel gidiyor ama oyunu anlama şeyindeyim, e, aşamasındayım. otuz iki T L için çok çok güzel bir oyunmuş gibi gözüküyor. Genelde çünkü otuz iki T L'ye düşüyor indirimlerde. Evet, düşmanları arkadan vururken bonus saldırı demiş. Burada da bir odadan çıktığında küçük bir miktarı geri yükleyin. Aa, bu güzel. Bunu top, yaşam toplamı tükendi. Ölmek yerine yüzde elli değerini geri yükleyin. O, bu da güzelmiş. Bu hızlı bir şekilde arda arda artık gerçekleştirin demiş.
Şunu alayım ben. En azından biraz enerjim enerjim falan düştüğü zaman
The power of night.
şey ya, yanlış okumadım değil mi? Tabii. Bir odadan çıktığınızda en azından odadan canlı bir şekilde çıkarsam şey yaparız. Ya bu ne var?
The bedchambers of Prince Zagreus lie in a perpetual state of utter disarray, despite his lord and master of the house repeatedly insisting that he pick everything up.
Zagreus bizim ismimiz galiba.
Oh, come on, it's not that bad, is it?
<laughs> Odanı, odasının dağınıklığından mı şikayet ediyormuş? Ama dizayn çok güzel ya, hoşuma gitti. Evet, burada etkileşim kurabileceğim başka bir şey yok gibi gözüküyor.
Okay.
Bir silahın kilidini açmak için de anahtar kullanıyorum. Ha, tamam.
Need more keys.
Daha fazla anahtar. Ha, bir anahtar, üç anahtar, dört anahtar. Bu açık. Bu şu an kullandığım kılıç zaten.
I can escape through that pink window there.
Tamam. Bir tane anahtarım var. Açsam mı acaba?
There we go.
Bunu açalım.
Coronacht, the Heartseeker. Let's deal some death.
Sonuçta oyunu öğreniyoruz.
Psst, over here.
What the?
Nice place you got here, boyo. Name's Skelly, how's it going? But enough with the small talk already.
Eğitim kuklası ha. <laughs>
I'm here to do a job. So let me have it. Give me everything you got.
I don't remember having you on payroll, mate.
Bana sahip olduğun her şeyi ver.
Who's your supervisor?
<laughs> Oh, I'm not about to rat my sources, pal. Just try and beat it.
If you insist.
Hadi bakalım.
Nice.
O şey, yükleme yapıyoruz. X ateşlemek için X tuşuna basılı tut. Şimdi nereden şey yaparsam yapayım. Ha, düşmanı bulabiliyorum. Tamam. Uuu. Güzel.
Whoa.
Güçlü atışa yanıp sönerken X düğmesine bırakın mı?
Got it.
Bu değil.
Hey, not bad.
Güçlü atış ne oluyor?
Ha, yön değiştirerek vurmaktan bahsediyor galiba.
Oops.
<laughs> Ups mu? Geri dönüyordur kesin o ya.
<laughs> Bet I got you pretty good.
Neyse bunu seçtik bakalım, deneyelim. Ne olacak? Buradan bir yere gidiliyor mu?
I can do this. I'll figure something out. First get past the wretched shades of Tartarus. Darkness give me strength.
Kaçış. Ah, demin buradan başlamıştık.
Thunder. Is that...
Gök gürültüsü.
Is this really him?
Kim bu?
Okay. In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
Mesajı kabul ediyorum. Zeus mu yoksa la?
Greetings there, young man.
Aa, Zeus'muş harbiden ha.
Look, your father's always been rather difficult, and he's not so much as called in quite some time. You'll have a better home where you belong, here on Olympus. And to help you on your journey, have my blessing.
Müsait olduğunuz yerde daha iyi bir eviniz olacak ve yolculuğunuzda size yardımcı olmak için kutsama, kutsamalarımı alın. Zeus da e, üç büyük kardeşten biri aslında. Şimdi hem tanrıların tanrısı, Olimpos'un da tanrısı yani şeyi. E, en büyük tanrısı ama Hades'in de kardeşi bir taraftan. Bunlar Hades, Poseidon ve Zeus. Üç büyük tanrıdan bir, daha doğrusu bir sürü büyük tanrı, on iki büyük tanrı var aslında da bunlar e, erkek kardeşler. Bir de bunların kız kardeşleri var. Hera mesela, Hera e, Yunan mitolojisinde Zeus'un karısı olarak da e, anlatılır. Aynı zamanda da kız kardeşidir. E, Hera, Hestia, Demeter. Bunlar da diğer üç kız kardeş. Altı kardeşten oluşuyorlar. Evet. Görkemli gök gürültüsü. Sizin özel yıldırım hasarıymış. Tamam, güzel. Onu alabilirim. Güçlü menzilli saldırı diyor. Gök gürültüsü çarpması. Ben yine bunu seçeceğim.
Lord Uncle Zeus lending his support.
He.
Never thought I'd see the day. Or night, whenever.
Amca Zeus. Uuu. Nasıl bir... Ulan şişko bayağı hızlıymış. Evet, bunu kullanması biraz zor.
Composed of such innumerable, ever-shifting, interlocking chambers, the underworld of Lord Hades all but guarantees the dead shall there remain.
Hmm, sürekli iç içe geçen odalar olduğu için böyle sürekli gezip çıkışı bulmaya çalışacağız ha.
Good thing I'm not dead.
Tamamdır. Çıkış için büyük ihtimalle Hades'le karşılaşacağız. Tabii ki de. Orası Allah'ın emri gibi.
Oo. Kötü oldu. Aa, bomba varmış.
The underworld's power.
Yani bu upgrade yapmamıza yarıyor demiştim zaten. Onlardan bir şey çıkar diye düşündüm ama çıkmadı. Burada da bir yol var mı? Yok. Gücümüz de gitti.
Now let's be reasonable, no?
Ulan.
All set. I bet Charon's going to want all this.
Ha, para ne işime yarayacak? Yine tek kişi gidiş var. Aa, anahtar kazanacağım. Güzel. Ama ok muhabbetini çok beğenmedim ya. Daha iyi olabilirmiş. Kılıç kadar şey değil. Ha, bir menzili var. Çok seri olmasa da en azından bunlar için ölüm, ölümcül. O da güzel en azından. Öyle diyeyim yani. O bu şişko mişko dedik ama herif bayağı atak. Oo, bir, birçoğunun içinden geçti. Güzel. Evet, anahtarımızı aldık.
This can unlock something back home.
Şimdi e, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar can almakla alakalı bir şey mi? Ha, bir de can kazanıyor muyuz acaba? Ona bakmadım ben. Şuradan gidelim bakalım. Ana, bir tane can kazanıyormuşum ulan. Bayağı onu geliştirmek lazım. Bu kuru kafalardan mı yaratıyor bu acaba? Onu halletmem lazım.
They're armored.
Oy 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 oy. Bayağı hasar aldım.
Uf. Kötü oldu bu.
A centaur heart. That ought to keep me going for a bit.
Oo güzel. Canımı arttırdı. Şimdi burada bir zımbırtı var. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Burada anahtar var. Ben anahtar daha ağır basıyor bana ama diğerinde ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Ee, zor bir seçim oldu bu. Bakalım neymiş. Her şeyi öğrenirsek seçmemiz daha kolay olur.
I think I hear the river. Charon's shop.
Ha şey Vendor'muş burası ya. Ulan. Ha kayıkçı. Bu ölüleri taşıyan kayıkçı bu arkadaş. Şeyler, insanlar öldükten sonra bir yere işte diğer diyarlara geçiş için şey bir bir yere geliyorlar diyeyim şimdi. Tam, tam onun ismi aklıma gelmiyor. Orada da bu kayıkçı var. Kayıkçıya para verirseniz sizi karşıya geçiriyor. Yani ölüler diyarına geçiriyor. Ama o parayı veremezseniz Araf'ta kalıyorsunuz. Yani Araf diyeyim oraya hadi.
Why, good to see you, Charon, mate. Just minding my own business, taking in the sights, and hey, what's that you got?
Heh.
Some sort of wares for sale? And I'll just have a...
Etrafa bir göz atacağım. Ha, para bunlar için lazım. Tamam. Enerji. Güç yükseltme. yüz elli. Ulan yüz elli şeyim olsa Zeus'tan şey alacağım. Güç yükseltme şey alacağım.
The infernal wares of the Stygian boatman Charon lie sprawled about, available for sale to whomever.
Susuzluğunu gidermek isteyenlere satışa sunulmak üzere etrafa yayılmış durumda.
That would be me.
O benim. <laughs> Evet. O benim. Güç yükseltme satın al. Enerji satın al. Ne kadar var? yüz kırk. Ulan.
Here's the fee.
O gö şeyi. Tamam güzel.
They must have lots of these upon Olympus.
Güç yükseltmesi aldık. Yine aynı yerden mi çıkacağım? Yok, şey varmış. Geçiyormuş. Tamam. Yuh, ne gülüyorsun lan? Oo, hepsini de yedim ha. Oh, aşağıdan da yedim. Güzel. Ne güzel oldu. Şimdi ağır toplar geliyor galiba.
Ha evet, kurt kafaları doğuruyormuş.
That sound.
Bu ses.
That was revelry? People having a good time?
Eğlence miydi?
Well, sure then. In the name of Hades, Olympus, I'll accept this message.
Bakalım kimden geliyor? Dionysos olabilir mi?
Hey there, Zag man, how's it going?
Ulan çok güzel tahmin ettim ben.
Look, you have got to get here with the rest of us already.
Şarap kadehi olduğu için.
We've been saving you a spot. Let me see what I can do. Make life a little sweeter for you in the meantime.
Ha, bana ayrıca başka bir vuruş ya da güç mü verecek demek ki. Saldırı, akşamdan kalma etki eder. <laughs> Akşamdan kalma hasar diyor. Aa, çok güzel. yüzde kırk veya daha düşükken daha az hasar alırsın. O da iyiymiş. Başladığınız yerin yakında birkaç kez akşamdan kalma şeyine neden olurmuş. Kısa mesafe ileri gitmek için A tuşuna basın. Saldırıdan kaçma pozisyonunu almak için kullanın. Statü laneti dört saniye için kurban hasar almaya devam ediyor. Etki beş kez ya yığınlanabilir. Ana silahınız. Ana silah için alalım.
Leave it to the god of wine to liven things up around here.
Dionysos da şarap ve içki tanrısı, tanrısı da diyebiliriz aslında.
They got me. No way to patch up.
Hani biraz da zevk tanrısı da diyebiliriz hatta.
Got to keep going.
Bu neymiş? Ha, hangisini istersem onu kullanıyorum. Anladım. İkisini birden kullanamıyorum. Muyum? Yok, kullanıyorum.